Ya bu şey oğlum baksana.
Does it harder?
Oğlum şehre yerleşiyoruz köyde.
That's why you should find your own time.
Aha.
I would appreciate it if you find a place for your acquaintance in Port Town. I will try to arrange some jobs for you. Expect to hear from me. I'm delighted that you've come to the city.
Hmm. İzliyor musun yayını?
İzliyorum abi.
Bak collecting garbage, cleaning floors.
Abi oyunun video ayarları ne?
Hmm. Sağ tıkla tool açıyoruz. Kanka bura map'ine baksana bir oyunun.
Vay amına koyayım.
Kanka bir de şunlara bak. Bak burası biz şu an küçük yerdeyiz. Şehir falan tamamen var yani. Ve her yeri de alabiliyorsun galiba. Her yer değil de işte bayağı bir yer alabiliyorsun galiba.
Monopoly yapacağız. Ya bir şey diyeceğim.
Monopoly'ye bak.
Prison Architect'ten daha iyi çalışması.
Evet abi. Gerçekten öyle. Ben çöpü topluyorum seni beklerim. Wipe Windows. Wiper'ım var mı benim? Clean Window Cleaning. Bu oyun bilgi oyun bence. Ne diyorsun?
Bilgi oyun ya.
Acaba ikinci el araba alıp satım var mı ya?
<laughs> Lan varsa çok sarar ha.
De oğlum çok detaylı yapmışlar kanka. Onu eklememişlerdir ya. House Flipper da yarrak gibi kanka.
Hey, hope you're getting used to the city. I talked to some people about, in case you forgot, Bobby.
Aa bize kuzen araba vermiş.
Oh.
Bizim kuzenmiş bize bu karavanı veren yerleşene kadar. Karavanın diyor yanında da diyor bir tane sana. Aha bu ne lan, Hindistan araba bırakmış bize. Ya bu Start Stop Engine olayını hiç sevmiyorum oyunda. Lan yedi bin beş yüz para verecekmiş. Lan ben bunun için seni bekliyorum. Ha diyor ki çöplerini buna koy diyor. Aynen çöplerini buna koyunca diyor şey olacak diyor, recycling işte.
Şu an Installer Framework yapıyor.
Anladın sen. Sen gelene kadar ben altı yüz dolar para kazandım ama. Bana diyor ki paint a wall, plaster a wall falan filan bir şeyler diyor ya. Kanka. Bu oyun zor galiba.
Bir daha davet alabilir miyim?
Eee, plaster ve paint almam gerekiyor. Doğru mu? Doğru. O zaman.
Abi davet attın mı?
Attım abi. Benden ne istiyorsun? Tamam, bir şeyler istiyor. Nereyi plasterlayacağım? Kanka nereden anlayacağım acaba iş yapmam gereken odayı ben? Bana diyor ki plaster a wall diyor. Aa bu oda kesin bu oda ya. Ananı sikeyim. Ha guest room'a yapacağız diyor. Bak buralarda no mission in this room. Tamam. Anal room. Şimdi plaster koyacakmışız. Gel öğren oğlum. Plaster.
Var ya. Bizden iyi yapma.
İdris Usta.
Senden iyi yapanı yok yani.
Lan benim genlerde var zaten.
<laughs>
Bir kova aldım, yetecek mi acaba? Kaç tane duvarı yap diyor. Plaster hepsini yap. Bunlara bir de ileride skill mikil açarız büyük ihtimal. Bunu bol al oğlum, bol al. Vallahi yemin ediyorum uzman Kürt oyunu ha. Kanka ya bununla mı boyayacağım bütün?
Doğru.
Paint wrong color ne? Chocolate'a boyayacaksın diyor.
Ya.
Ananızı sikeyim ben sizin ya.
Kardeşim yakışmıyor buraya bu.
Ben bu boyayı ne yapacağım?
Taklit yakışmaz buraya.
Aman aa. Kanka. Baksana nasıl boyamam gerekiyor.
Hayır ya.
Kanka ben House Flipper'daki gibi otomatik yapar diye düşündüm. Abi bu oda yarrak gibi oluyor bu arada ya. Ben bu adama söyleyeyim de böyle yapmayalım amına. Oğlum yüzde doksanını falan yapınca beni bırak ya. Oğlum ben bunda deliririm yüzde yüz yapmaya çalışıp ya. Baksana bunu böyle ince ince yapman gerekiyor.
Bir inanılmaz.
Aa tamam. Delirirdim var ya böyle yapmam gerekse. yüzde yüzüne kadar bir yerde böyle bir parça bile kalsa. Bilgi adam böyle çalışır. Oğlum önce şu çöplerimi toplasam ya. Bu odaya ne yaptın orospu çocuğu ya. Tamam ilk görevi bitirdim. Ver bana malzemelerimi.
Yok.
F P S sorunu var ama oyunda.
Ya normaldir ya.
İlla bir noktada birisi beyaz boya ister. Kanka yirmi bin dolar yaptık bile. Ama büyük ihtimal paramız aynı olacak ya.
İyi.
Sell recycled item yaparsam bin beş yüz veriyor. Atakan on sekiz bin dolarlık iş aldım. Galiba her şey çok pahalı olacak gibi geliyor bana ya. yüz dolara boya alıyorum. You can see mission deta- details. Lan nereden göreceğim mission details? Ananı sikeyim, istediği şeylere bak. Yarrağı yedik ya. Kanka bu oyun bizi delirtecek biliyor musun?
Şekilde yapıyorsun.
Yok abi. Yapılmaz. Ah, yatıyorum. Uyku, uyku. Yoksa kısalım kaybedeceğim. Oğlum benim niye gerçek hayatta bile uykum geldi şu an?
Öyle bir oyun işte.
Buna koyayım kaç saat uyudun, uyan lan. Ya kanka ben bir tane maili yapamadım diye. Bu maili her türlü yapmam gerekiyor ya. Ananızı sikeyim missus Douglas. Missus Love. Kanka. Dizel değildir herhalde bu araba ya. Kanka dolduramıyorum bu arabayı. Arabanın benzin deposu nerede? Oğlum fullemese miydik lan?
Ne, ne kadar girdi?
seksen bir dolar oğlum bu. Amerika olduğuna emin miyiz bunun ya?
Fulledin mi?
Fulledim de. Kanka ben renk körüyüm, bunları anlamıyorum ki. O odur. Tamam. Git. Nasıl satacağım ben bunu? Trash amount worth nothing. Niye worth nothing? Bu da worth nothing.
iki yüz dolar sat. yüz kırk dolar. Ya üç yüz dolar için mi bu kadar yol geldi? Ben ananızı sikeyim ya. Teşekkür ederim. T D complete. bin beş yüz dolar da böyle aldım. Ay ay. Hayat gerçekten zor. Şimdi bu anasını siktim mailini mecbur kabul edeceğim. Bu ne bilgi adam? Kanka kız odası dizayn ediyoruz şimdi. Pembeli bir şey olsun. Atakan geldiğinde ben zaten Porsche bineceğim, biliyorsun değil mi?
Ya kanka niye sen benim üstüme bu kadar... Oğlum elimden geleni yapıyorum şu an.
Seni öldüreceğim. Sen suikast düzenleyeceğim. Niye benim üstüme geliyorsun? Ağlayacağım mı kanka? <laughs> Niye bu kadar şeysin?
Ağlayacağım kanka, ağlayacağım yani benim elimde değil amına koduğum, elimde değil.
Niye benim üstüme geliyorsun?
Oyun çalışmıyorsa bu benim suçum değil.
Peki oğlum, sana bir teklifim var.
He.
Eline versin.
Neler diyeceğim. Hiç hoş olmayacak.
Atakan suikast diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ya aman koyayım, on dolara şeysin.
Ejder de gitti.
Görevi bitirdim. Ha, hayatımda hiç bu kadar detaylı bir ev yapma oyunuyla karşılaşmadım ya.
Kanka peki sen genlerden biliyorsundur. Harbi öyle mi?
Evet. Katılıyorum. Yani otobüs durağında, aha tipe bak lan. Sana push.
Abi dur.
Aa sana suikast düzenleyebiliyorum lan. <laughs> Buna koyayım.
Siktir git. Abi yaptım.
Bir de kara kuru zenci olmuşsun ya.
Yaptım lan oğlum. Oğlum yaptım lan, çözdüm lan.
Dur ben seni şimdi şirkete almam gerekiyor. Company. Atakan worker olarak gözüküyorsun. Seni C E O yaptım oğlum.
Adamsın kanka. Büyük adam.
Yarın işimiz büyük. Ben uyuyorum.
Nasıl?
Abi ben bir görevlere bakayım. Mail var mı? Kanka bir mail var ama. İntihar görevi. Bir de galiba bunları yapmak zorundayız.
Abi bu oyun on altı gigabayt RAM kullanıyor bu arada neredeyse.